Evet sevgili dostlarımız, Van'dayız. Van'da Zeren Giyim Mağazası'nı sizlere tanıtacağız sevgili dostlarımız. Evet sevgili dostlarımız, Van'dayız. Van'da Zeren Erkek Giyim Mağazası'nı çekiyoruz sevgili dostlarımız. Evet sevgili dostlarımız, İranlı dostlar, İranlı e, hemşerilerimiz buraya gelmişler. Buradan alışveriş yaptılar aynı zamanda. Bu güzel insanlar gerçekten. Merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyiyim.
Sizler <laughs> e, Zeren alışveriştesiniz. Buradan alışveriş yaptınız. E, nasıl buldunuz alışverişi?
Alışveriş yapırıq. Burada pantolon, yok, tişört olmur. Olur, köynək, gömlək, yəni, nə olsa, corab.
Mont, gömlek, evet. Modellerini e, beğendiniz mi?
Modellər çox gözəl, fiyatlar çox gözəl.
He? Güzel değil mi?
Yəni, bütün hepsi İranlılardan istəyirəm ki, buranı gəlib görələr.
Evet.